Merak duygusu bizi tahmin bile edemeyeceğimiz maceralara sürükleyebilir. Bu işin doğasında sabır, hırs, mücadele, tutku, heyecan ve merak var. Karşı konulamaz bir içgüdü sizi balığa çağırıyorsa eğer artık geri dönüşü olmayan bir yola adım atmışsınız demektir. Yeşilovacık bölgesinde Büyük Rota ekibine Togay ve Usame eşlik edecek.
Sabah sabah soru. Sana
Her ikisi de bu bölgede iyi bir kıyı avcısı. Sabahın ilk saatlerinde baraküda hedef balıkları. Ekip atçek avı yapacak. Her türlü sürprize açık olmalılar. Maket yemlerle baraküdaların ilgisini çekmeye çalışacaklar.
Normalde burası şey de yapar. Ceylan palamutu. Vaho dediğimiz. Ama biraz geciktik ona. Hani bir ay öncesine kadar bu bölgede ceylan da yapıyor normalde. Baraküda'ya çekerken bazen çok güzel aksiyon oluyor. İşte ceylan vuruyor sahteye. Tabii onun efsane bir şeyi var, aksiyonu var. Güçlü bir balık.
Nerede abi zıplıyor?
İyi bir şey. Ufak yemlikler, evet. Demek ki etrafta gezen bir avcı var. Panikten zıplıyorlar.
Buralarda kofana lüfer oluyor mu?
Oluyor. Çok güzel de oluyor da bu sene maalesef olmadı işte. Çok gariptir yani. Bu sene normalde Mersin'de mesela sadece bu dönemde ceylan yapar ama yıl boyu ceylan çıkmadı bu sahilden. Şeyde tabii merkezi daha yakın bölgelerden. Kaldı Mersin'de suyun sürekli sıcak kalmasından dolayı. Diğer balıklarda normalde sık sık bu kadar sahte değiştirmiyoruz ama baraküdanın şeyi çok kısa olduğu için av saati sürekli renkleri deniyoruz yani. Diğer balıklarda renkler belli yani. Hedef belli olduğu için de günün uzun süre zamanında yapıyor. Saatlerinde yapıyor yani. Bir tek baraküda öyle.
Ya beyler. Hadi kimse yokken şey yapalım ya, bir kahve içelim. Ha? Bir kahve alalım hadi. Hadi. Sen de mi her şey?
Kahve mi? Vallahi canım çekti ya.
Bir kahve alalım hadi.
Kahvesiz olmuyor abi. Ben muhtemelen kahvesizlikten dolayı yakalayamıyoruz şu anda. Ben sana söyleyeyim.
Olabilir ha vallahi.
<laughs> Onun etkisi var.
Sen malzemeleri çıkar çok.
Bak adı bile geldi.
Aynen.
Kaynattı.
Allah Allah.
<laughs> Bu arada içeride sıfır rüzgar. Evet. Deniz halı bildiğin.
Aman aman. Öyle olsun. Su üstüne yapabilir hayvan.
Aynen abi. İçeride birkaç kişi duruyor da.
Şaka yapıyorsun.
Aynen, içeride değil.
Burunda şurada.
İşte burunda aynen öyle. İçeride bir kişi çocukla beraber duruyor. Yemli avlanıyorlar.
İçeride şimdi ne yapacağız?
Liçeye çalışacağız. Çıplak.
Boyları.
1 kilo üstü, 1,5 kilo. Normalde bu dönemde, hatta bu dönem değil aslında, Ağustos'ta biz kaç kilo? 3-3,5 kilolarını yakalıyoruz burada. Ama geçen geldiğimizde gördüm küçük balıklar. Yani 1,5 kilo, belki denk gelirse 2 kilosu çıkar yani, bilmiyorum.
Ama sadece liça değil, şey de yapıyor şimdi. Halili var.
Halili de var, muskar.
Ha.
Öğlen saatlerinde baraki de aldık içeride geçen.
Halil'i neye vuruyor burada?
Bebicik de aldılar geçen arkadaşlar.
Ha.
Silikonla da alırlar, bebicikle de olur.
Adana'da silikon kullan.
Tabii bebicik, jikle de alınır yani.
Burada babycik yerden sürütme yöntemiyle ya da böyle küçük vurduruşlarla dipte zıplatıyoruz böyle.
Tabii. Kaşıkla bile alınır yani.
Karadan yapılan bir av için sabahın ilk saatleri iyi bir zamanlama. Birçok farklı balık türü yemlenmek için sabahın ilk saatlerini bekler. Beslenmek için kıyılara yanaşan büyük avcılarla karşılaşma ihtimaliniz bu saatlerde mümkün. Biraz açıkta su üstünde ufak balıklar oynak yapıyor. Ancak tekne olmadan onları avlamaları mümkün değil. Ekip aynı noktada atışlara devam ediyor.
O.
Oo, harikasın. Kral mi? Başka bir şey.
Oo.
Hadi be. Hadi be.
Aa, büyük bir şeydi ha.
Ha. Koptu mu Togay?
Koparttım kaçtı.
Bıraktı.
Bak şurada bir şey yaptı bak.
Buranın iyi güzel bir.
Burası Mavilikler. Bir balıkçının olmak istediği yer. Güneşin yükselmesiyle birlikte limanın iç tarafında granyöz ve liça balıklarını avlamak için atış yapacaklar. Limanın iç kısmında denemelere başladılar.
Aldım, aldım.
Aldın. Oo, süpersin.
Aa!
Tamam, rahat ol abi, rahat ol.
Güzel basıyor ha.
Çıplak bu. Harikasın ya. Hemen kepçe hazırlıyorum. Abi hiç acele etme. Pompalayarak çek. Özgür. Heh, aynen abi, biraz kalamayı aç bence. Çok az bir şey. Hiçbir yere gidemez bu balık. Harikasın.
Kilo civarı abi, 1,5 kilo falan var.
Aynen öyle.
Hadi çok güzel, hadi.
İnşallah başka bir şey değildir.
Devam.
Bu kadar çabuk gelmez bu hayvan.
Yok şey, Halil'i abi.
Halil'i Togay.
İlk balığı Özgür tutuyor.
Süper, harikasın ya.
Getir abi. Yavaş yavaş yavaş. Acele etme, acele etme, acele etme.
Gelen balık yöresel adıyla Halili.
Tamam. Ah!
Harika. Bravo.
<laughs> Harikasın.
Ellerine sağlık.
Eyvallah abi. İlk Halil'i.
Hemen şeyi çıkarayım.
Kısa bir bekleyişin ardından ilk balıklarını aldılar.
Çok güzel balık ha. İlk defa elime geliyor. Ama bu mesela granyöz.
Fazla incitmeden ait olduğu sulara onu iade ettiler.
Güneş çıksın ya. Güneşte mi daha çok yapıyor kadarıyla?
Ya önemli olan şey şimdi bu kumsal bir alan ya burası içerisi.
Kuma düşürüyoruz. Aha.
Kumda şey olması lazım, hafif böyle bir alabor olması lazım. O kumun kaldır aynen jig düştüğü an böyle şey olur ya, kum havaya kalkar ya, toz olur diyelim.
Kumu kaldırıp böyle bulandıracaksın. Aynen.
O puslu şeyi yakalamak lazım. Orada hayvan zaten şey yapıyor, hamlesini yapıyor. Özellikle çıplak çok sever bunu dipte avlanıyorsa. Yani liçe dediğimiz.
Yani şöyle biraz kaldırıp düşürüyoruz.
Tabii. Slow hareketlerle yani jig'in düşerken aksiyon vermesi önemli burada. Çekerken değil.
Aslında o zaman biraz daha tombul jigler kullansak daha iyi.
Tabii, aynen öyle. O yüzden tombul kullanıyorum.
Bende tombul yok ama olsun.
Hemen veriyorum. <laughs> Düşerken şöyle yalpalayan jigler aldım.
Aldı. Güzel. Hemen ben hem de iyi boy.
Oh, geldim, geldim, geldim.
Kepçeye GoPro çıkartayım.
Dikkat et, kayarsın.
Daha iyi bir boy. Çok güzel. Çok güzel be.
Dikkat et, düşme.
Bravo.
Şunu al.
Kepçemizin sapı biraz sıkıntılıydı.
Evet.
Abi.
Teşekkür ederim. Eyvallah.
Helal. Sıra Togay abimde.
Bu
Ben de tam su üstüne geçtim.
Togay abim su üstünde skor yapacak.
biraz daha iyiymiş.
Ben de su üstüne geçtim.
Hedefimizdeki muskarı yakaladık.
Hiç yap. Aynen.
Aynen.
Evet, süper.
Bu bir. İnşallah sıra Liçya'da.
Bu daha iyi bir boy oldu. Güzel de bastı ya.
Evet, biraz güzel aksiyon verdi.
Arka taraftaki yazılılar kendini gösterdi gösterdi. Olmadı. Buraya gelir gelmez güzel oldu. Aksiyonla başladı.
Evet. <laughs>
Oo, gözüne girmiş abi.
Tebrikler. Aman o kötü oldu. Ama tam içine girmemiş ya. Üst
Balığın birkaç fotoğrafını aldıktan sonra geri bırakacaklar.
<laughs> Şu kepçeyi de
Ya kepçe olayına bir hep herkes kepçede bir sorun yaşıyor ya.
ellerinden öper yani. Bastı almadı.
Valla.
Vallahi billahi. Şey yapıyor.
Dur gripper'la tutalım.
<laughs> İlk defa görüyorum bak. Ağzı parçalanmış.
Hamsi balığı.
İstersen grip
İlk defa denk geliyor bize burada.
2 saatlik bir aranın ardından bir balık daha tutmayı başardılar. Tüm ekip oltanın ucunda konsantre şekilde bekliyor.
gitmesini istemiyorum.
Güzel bir balık yolda.
Bu kafa çıplak kafası bak. Kamışın ucuna.
Kafa çıplak kafası.
Aynen. Bu ne?
Balığı gördüm.
Farklı bir şey mi? Küçük bir şey çünkü. Çok garip küçük bir şey.
Yan mı girmiş yoksa?
Çıplak da değil. Ama bildiğin aynı aksiyon.
Ekip yorulmadan oltalarına aksiyon
Balon. Vay arkadaş ya.
Balon mu?
Yemin ediyorum sana bunlar
vermeye devam ederken
Oo, peşinden iki tane daha
da huy değiştirdi abi.
sürpriz bir ziyaretçileri var.
geliyor. Gördün mü abi peşinden gelen?
Yemin ediyorum bunlar var ya huy değiştirdi abi. Dibe basanlar mı dersin? Zaten şekline bak, farklı.
Evet, bu bizim merkezde çıkanlar.
Farklı bir cins.
Oo, sarı, yeşil. Rengi çok güzel yalnız.
Evet.
İlk defa böyle bir gördün mü kamışın ucunu?
Aynen, bu değişik bir cins ha.
Hı hı.
Normalde tık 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 böyle yapar sadece.
Bizim Mersin merkezde çok çıkan tür bu. Buralarda son zamanlarda çıkmaya başladı.
Şaşkınım yani şu an.
Abi hayvan her tarafı kamuflaj ya.
Atıyorum.
Abi fotoğraf çekelim de öyle at.
Öyle mi? Tamam. Bak istemiyorum. Oo, bu Halil'i herhalde.
Değil değil.
Taşa gidiyor. Aynen.
Halili. Gördüm. İri ama.
Güzel evet. Ağzından fırlamasından içerin de biraz arkadan.
Bekle.
Dur. Halil'i. O ne ağzında ya? Bu ne ya?
İki tane beyazlık var orada.
Abi başka bir misine çekiyorum şu an. Misineye girdi. Bak ekmek.
Biraz sık. Biraz sık.
Taşa girdi bildiğin. Ha, balık yukarıdaydı gitti aşağı. Benim şey misineye takıldı.
Bu tarafa doğru açı değiştir.
Gireyim denize alayım mı?
Yok abi.
Ha?
Açı değiştir.
Balığın oltaya yakalanmasından daha zor olan balığın karaya çıkartılması.
O değil de balık hala üzerinde mi onun şeyi düşüncesiyim.
Hareket var mı hiç?
Şu an yok taşta. Bildiğin. Yani sabit bir yerde. Misin ama bak ekmek var ucunda.
Alayım mı girip denize?
Dur lan yapma. Açı.
Balık suyun üstündeydi ha.
Gördüm gördüm ben balığı.
Misineye takıldı artık kontrolden çıktı.
Oltalarına bir balık takıldı ama taşların altına girdi. Bakalım oltanın ucunda ne var?
Dur şu kayaya doğru geçsene.
Evet abi, yandan dene. Yandan dene, yandan.
Balık yok şu anda. Ama senin ipin ona dolanmış olabilir. Onda da şey olabilir. Onun devamında olabilir senin balığın.
İşte.
Ya balık sanki ama ilk başta jigi de ağzında gibiydi de.
O mantar var ya, balığın ağzındaydı. Yani benim şeye doğru gelmişti, jike doğru. Ne ağzındaydı ne dışarıdaydı. Hatta dedim o ne acaba?
Yani ağzında da iğne varken jige de atlayacak kadar manyaksa o da enteresanmış. Girebilirim denize.
Abi girme bunun için ya. Ama merak ediyorum acaba balık üstünde mi hala diye.
İşte ben de merak ettim.
Ciddi misin? Vallahi sen bilirsin abi.
Değil mi?
Çekim mi yapacağız?
Yüzmeye de kamerayla gir bari.
Bu tip kıyı avlarında farklı seçenekleri göz önünde bulundurmak gerekir. Farklı sahteler, farklı renklerle bulundukları bölgeyi iyi taramaları gerekiyor. Sabırlı olmak bu işin en önemli noktası. Ayrılma vakti geldiğinde bazen eliniz boş dönebilirsiniz. Ellerinden gelen mücadeleyi verdiler. Bu tip kıyı avları zorlu geçebilir. Eğer şansınızı yükseltmek istiyorsanız, avlandığınız bölgeyi ve merayı iyi tanımanız gerekir.
Koyup yaparsan koy.
Bir sonraki rotada onları farklı maceralar bekliyor olacak. Ama ekip buna daha hazırlıklı davranabilecek mi?